Selam arkadaşlar. yedi günde yedi farklı çanta dikiyoruz. Hadi gelin başlayalım. Böyle harika bir kumaşım var. Astarımla ana kumaşımın arasına ip geçecek kadar bir biye dikiyorum. İki tarafa da aynı işlemi yaptıktan sonra kumaşlarımı yüzü yüzüne getiriyorum ve alt köşelerden dört santim pay vererek ip geçecek şekilde ufak parça bir biye dikimi gerçekleştiriyorum. Biyeyi de oraya diktikten sonra astarımda ufak bir açıklık bırakıp kumaşımı çepeçevre dikiyorum. Bıraktığımız açıklıktan kumaşımızı ters çeviriyoruz. Çantamızın köşelerini vesaire iyice oturtuyoruz. Sonra da o açıklığı güzelce dikerek kapatıyoruz. İpimizi alıyoruz. Diktiğimiz biye yerinden geçiriyoruz. İki tarafta da büzülebilmesi için ipimiz böyle görünüyor. Ucuna da düğüm atıyoruz. Ve çantamız hazır. Uzun zamandır bu kadar içime sinen bir çanta dikmemiştim galiba. Desenleri, dokusu o kadar içime sindi ki anlatamam. Askı uzunluğunu ben kendime göre ayarladım. Hatta bu makrome ipleri var. Ondan kullandım. Gayet de güzel oldu. Büzmesi vesaire çok kolay. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.